Ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sezon konuşmalarda hep transferlerin erkenden biteceği konuşuldu. Kamp dönemine hazır bir Trabzonspor takımını göreceksiniz. Kampa transferlerin büyük bir çoğunluğunu bitireceğiz dedi yöneticilerimiz, başkanımız, hocamız. Şampiyonluk senesinde neleri doğru yaptıysak onların aynısını tekrarlamak istiyoruz dediler. Ve nitekim dün gece üç tane oyuncuyla prensip anlaşmasına vardığını konuştuk. Daha önceden iki idi, bu sayı üçe çıktı. üç isimle Trabzonspor takımımız ön anlaşmayı gerçekleştirdi. Herhangi bir pürüz, herhangi bir sıkıntı olmadığı takdirde Barisic, Lundstram, ikisi de Glasgow Rangers'ın oyuncusu, Standard Liège'in oyuncusu, Antep'in e, santraforu Deniz Draguş Trabzonspor takımımızın kadrosuna kattığı önümüzdeki sezon izleyeceğimiz üç isim olduğunun bilgisini verelim. Tabii şimdi üç tane isim değerlendirme yapacağız gene. üç ismin yanında şimdi vites nereye gitti? Vites orta sahaya devam ediyor. Şu anki görüntüde iki tane daha isim var ve bunlardan dördüncü olması ihtimali çok yüksek olan oyuncuyu şimdi sizlerle beraber değerlendirelim. üç transferi bitirdik. Sıradakini şimdi sizlerle beraber konuşacağız. Ama biliyorsunuz maç haftasına girdik. Dün Galatasaray kazandı. Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını daha da açtı. Fenerbahçe maçı ne olur bilmiyorum. Beşiktaş'ta oynuyorlar. Bilmiyorum ne olur, onu göreceğiz. Galatasaray şampiyonluğunu ilan edebilir. O bizi çok ilgilendirmiyor. Onu bir tarafa koyalım. Ee, Real Madrid'de Arda gol attı. Arda'yı tebrik ederim. Türk bayrağını resmi sitesinden paylaştırttı. Helal olsun. Allah yolunu açık etsin. Bunu da bir tarafa koyalım. Bizim de maçımız var arkadaşlar. Artık kendi maçımıza da bakmamız lazım. Evet, Türkiye Kupası bizim birinci önceliğimiz. Ama ligde de bir üçüncülük yarışındayız. Beşiktaş Fenerbahçe olası bir puan kaybı muhtemel. Buradaki puan kaybından sonra buradaki puan kaybından sonra biz de üçüncülüğü e, bu hafta garantileyebiliriz arkadaşlar. Tabii e, üçüncülük hem prestij anlamında hem e, bu sezonun hem bu sezonun nasıl diyeyim size kurtuluşu anlamında hem üçüncü oldun hem kupayı aldın, bence tadından yenmez. Abdullah Avcı da hedefine ulaşmış olur. Hedefinde doğru bir e, hedef koyduğunu gösterir bize. Ne dedi bize Abdullah Hoca geldiğinde? Hedefim üçüncülük, hedefim Türkiye Kupası. Doğrucu hedefler bunlardı. Yani hedefim şampiyonluk dese arada otuz kırk puan fark var. Yani böyle bir şey mümkün değildi. Ve bizim Antep'le bir maçımız var. Küme hattındalar ama maçın favorisi biziz arkadaşlar. Gaziantep şimdi bu maça daha detaylı gireceğim. Küme hattından bir tık yukarıya çıktılar. Geçen hafta çok iyi bir oyunla beraber kendi sahasında Kasımpaşa'ya iki sıfır kazandı. Teknik direktörleri biliyorsunuz Selçuk İnan. Burada Deniz Draguş'u da biraz izleyeceğiz. Bizim bu hafta Gaziantepspor maçından önce Eren cezalı. Fontas antrenmana çıkmadı. Şu an eksiklikler bu şekilde. Bugün gene bir idman yapılsın. Ter idmanına bakalım. Son değerlendirmelerimizi yapacağız.
Eren'in cezasından dolayı teknik direktörümüz sol bek tercihini nasıl yapacak? Neler yapacak? Bunları da birazcık yarına bırakalım istiyorum. Çünkü hani e, daha önceden sol bekte Denswil'i görmüştük. Acaba Fernandes'i Mendy ile beraber oynatıp Denswil'i sol beke mi çeker? Yoksa alternatif Arif'i mi koyar? Yoksa teknik direktörümüz içeriden bir e, bir e, başka bir formül mü dener? Bunu göreceğiz. Ama Eren'in olmaması, uzun zaman sonra Eren yok. Eren'in olmamasıyla beraber bizim de kadroda bir değişikliğe gideceğiz. Biz e, tabii ki de bu maçı kazanıp, yani şimdi Fenerbahçe, Beşiktaş ikisi e, deplasmanda oynuyor Beşiktaş. Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyoruz. Şampiyonluk yolunda gidiyor. Beşiktaş'ın puan kaybetmesi bizim için çok iyi olur. Fenerbahçe kazanırsa kazansın diyebilirsiniz. Hani ne kadar <laughs> sevmeseniz de Beşiktaş'ın kaybetmesi, Beşiktaş aşağıda kalır elli birde. Biz kazandık mı elli sekiz yaparız ve ligi tamamlarız. Üçüncülük yarışında işte ise e, kupada giderken bir rotasyon yapma hakkımız da doğar diye düşünüyorum. Ama hakkımızda hayırlısı olsun. Kadroları biraz şimdi konuşmayacağım. Yarına bırakacağım. Çünkü transferde önemli gelişmeler yaşanıyor. Birazcık da bu videoda ön bir görüşme yapalım, konuşma yapalım istedim. Ee, bir kere orta sahada merkezde Lundstram çok iyi bir hamle oldu. Sertlik anlamında çok iyi bir hamle oldu. Benim düşüncem, bakın şimdi kadromuzda Mendy var, ön libero'da oynuyor. Yanına Lundstram'ı koydun. İki tane oyuncu yan yana koydun. Gelecek senenin kadrosunu düşünüyorum. Şimdi burada bize iki tane sert oyuncu var. Lundstram topla da fena değil. Dikine paslarda ülkesinde biraz istatistik geçen gün sizlerle paylaştım. Top kapma, ikili mücadele yüzde doksan sekiz. Dikine top oynamada o başarı oranı yüzde doksan sekiz. Böyle bir oranı var ama böyle e, çok kreatif e, bir sekiz numara görevini göremez. Merkez ortası altı numara gibi düşünmemiz lazım ama orada bir de Mendy var. Mendy stoperde mi deneyecek yine teknik direktörümüz geçen önümüzdeki sene, o bilmiyorum. Lundstram'ın yanına gene iki tane e, isim var şu anda. Genç, gelecek vadeden. Daha önceden de bunu yöneticilerimiz de söylemişti. Ne demişlerdi? Bir tane orta sahaya Baba gelir. Bir tane de Mendy ayarında alıp satabileceğimiz bir isim üzerinde yoğunlaşıyoruz dendi. Özellikle bir tane isim var. Daha önce hepiniz de istemiştiniz. Daha önce gelsin diye dediniz. Ee, ancak biz o oyuncuyu alamamıştık. Başka bir kulübe kaptırmıştık son dakikada. O isim gene gündeme geldi. Ona geleceğim ama tabii çok önemli bir iddia ortaya atıldı. Biliyorsunuz şimdi e, e, Laszlo Benes biliyorsunuz arkadaşlar Bundesliga ikinci takımın Bundesliga ikide oynuyor ve e, Slovak milli takımın oyuncusu. Bununla alakalı işte yirmi beş maçta on üç gol on bir tane asist yaptı. E, kontratında üç milyon euroya serbest kalır maddesi olan Laszlo Benes. Şimdi bununla alakalı şöyle bir iddia yapıldı. Marek Hamšík'le beraber bu oyuncu için bir görüşme gerçekleştirilecek. Marek Hamšík ülkemizi, e, takımımızı, şehrimizi oyuncu anlatacağının bir haberi var. Şimdi bu e, Muhtemel kullanılması gerekiyor. Slovak milli takımının da oyuncusu. Marek Hamšík orada çok simge bir oyuncu ve sözü geçen bir isim. Biliyorsunuz Marek Hamšík artık Slovakya'nın yani heykeli dikilecek adamlarından bir tanesi. Hem milli takım kariyeri hem futbol kariyeri anlamında yani ülkesinin en saygın, şu son dönemde en saygın isimlerinden bir tanesi. İsmi ölümsüzleşmiş bir oyuncu Marek Hamšík. Bizim için de böyle. Ben her zaman söylüyorum. Bunu daha önceki çektiğimiz videolarda da bu tarz oyuncularla, ülkesinin milli takım oyuncularıyla beraber hani istediğimiz zaman eski oyuncumuz da olsa bir telefon açıp ondan destek almamız lazım. Oyuncuyla alakalı fikir alışverişinde bulunmamız lazım. Aynı milli takımda bulunmuş takım arkadaşı, bizim bu oyuncuyla alakalı ondan referans almamız lazım. Kişiliğiyle alakalı, karakteriyle alakalı, futboluyla alakalı en yakın dostundan, en yakın arkadaşlarından bir e, geri dönüş almamız lazım diye düşünüyorum. Burada Laszlo Benes, bakın arkadaşlar size söyledim. Scout ekibimizin bulmuş olduğu çok iyi bir orta saha oyuncusu. Gerçekten iyi bir orta saha oyuncusu. İki yönlü oynayabilen. Lundstram'ı aldın, yanına Laszlo Benes. Şimdi Laszlo Benes hani e, gelebilir. Hem oynatıp hem de satabileceğin bir isim. Gene Laszlo Benes. Slovakya'da milli takımın oyuncusu ve üst düzeyde oynamış bir isim. Orta sahada Lundstram, Laszlo Benes ikilisini, hani Laszlo Benes sanki dördüncü hamlemize en yakın isim gibi gözüküyor. Bir stoper arayışımız da var. Burada bunu da sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Tabii e, stoper arayışımız da var. Bunu da sizle beraber paylaşmak isterim. Trabzonspor takımımızda Laszlo Benes'i geçiyorum. Ee, Barisic ile alakalı dün detayları verdim. Çizgiyi çok iyi kullanabilen, ayakları çok iyi olan bir oyuncuydu. İyi bir hamle oldu. Trabzonspor takımımız Barisic hamlesi de bana göre iyi. Dirençli, güçlü, fizikli bir oyuncu grubuyla beraber. Zaten dikkat ederseniz Premier Lig'de, Bundesliga'da genelde fizikli, güçlü oyuncularla oynanıyor futbol. Biz de birazcık daha fizikli ve güçlü oynanan oyunda, ikili mücadelelerde ayakta kalan, şöyle sahayı dolduran bir e, oyuncu kalitesiyle beraber önümüzdeki sezon mücadele edeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi e, sezonu kiralık olarak Standard Liège'de geçiren yirmi dört yaşındaki Kolombiyalı orta saha, Belçika ekibinde oynuyor biliyorsunuz. Standard Liège'de oynuyor gene. yirmi üç maçta iki gol dört asist yapan arkadaşlar e, Steven Alzate'yi Trabzonspor takımımız gene istiyor haberleri var. Steven Alzate yaşı yirmi beş. Şimdi hemen şuradan özel şey neler yapmış söyleyelim. Ee, İngiltere'de futbola başlamış. Standard Liège'e kiralık gitmiş. Tekrardan İngiltere'ye dönmüş. Oradan tekrar Standard Liège'e gitmiş. Ee, bakıyorum şöyle bir sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında bitecek gözüküyor bu arada sözleşmesi. iki bin yirmi dört yılında bitecek gözüküyor. Uyruk İngiltere, yaşı yirmi beş, Steven Alzate Bu sezonda yirmi dört tane maçta iki tane gol, dört tane asist yapmış. Kolombiya milli takımında yedi tane maç oynamış. Şimdi çok teknik, çok iyi bir isim. Gelecek vadeden bir isim Steven Alzate. Bunu daha önce de konuşmuştuk sizlerle. Kulübümüz bu oyuncu için ciddi anlamda bir uğraş verdi ama olmamıştı. Oyuncu çifte vatandaş, hem Kolombiya hem İngiltere vatandaşı. Kolombiya milli takımını seçmiş. Kolombiya milli takımında da yedi tane maç oynamış bir isim. Çifte vatandaş, futbol hayatını İngiltere'de başlıyor. Brighton takımında yıllarca oynuyor. Ve e, iki bin yirmi dört yılında eğer sözleşme yenilemediyse iki bin yirmi dört yılında sözleşmesi de boşa çıkıyor gözüküyor. Burada önemli bir detay. E, iki bin yirmi dört yılında sözleşmesi e, boşa çıkıyor. Kiralık sözleşmesi mi boşa çıkıyor bilmiyorum ama e, transfer markette direkt iki bin yirmi dört yılında sözleşmesi bitecek gözüküyor. Steven Alzate ile alakalı Trabzonspor takımımızın yoğun bir uğraş verdiği söyleniyor. İki yönlü oynayabilen, gerçekten teknik kapasitesi yüksek ve gelecek vadeden oyuncuların arasında gösterilen bir isim. Çok istedik, alamadık. Şimdi tekrardan gündeme geldi Steven Alzate. Ben e, dördüncü transferde Laszlo Benes'i çok yakın görüyorum. Neden? E, şimdi araya tabii başka oyuncular da girebilir. Benim öngörüm bu. Aldığımız duyumda bu oyuncuyla alakalı çok ciddi anlamda bir uğraş var. Marek Hamšík devreye de sokulacak deniliyor şimdi. E, Laszlo Benes scout ekibimizin ısrarla istemiş olduğu bir oyuncu. Scout ekibimizin de hani bir iş veriyorsun, çalışan bir grup var ve Mendy de bunu ispatlamışlar sana. Mendy de sana demişler ki git Mendy'yi al demişler ve Mendy sen getirmişsin, başarılı olmuşsun. Şimdi gene scout ekibi bu isim Laszlo Benes üzerinde bir yoğunlaşma yapmışlar. Ve şimdi de diyorlar ki sana git diyorlar, Laszlo Benes'i al diyorlar. Burada e, scout ekibinin de sezonda bir iki tane bu tarz hamle yapmasını görmen lazım. Tabi izleyeceksin. Abdullah Avcı'ya sunum gerçekleşiyor. Abdullah Avcı izliyor. Okeyini veriyor deniliyor. Ve bunun için Laszlo Benes şimdi Steven Alzate'yi tekrar gündeme geldi. Dün gece geldi bu. Gece çıkan bir haber. Bakalım neler yaşanacak, neler gelişecek göreceğiz arkadaşlar. Şimdi tabii ki de transfer konuşuyoruz falan filan ama bir maçımız da var artık, sayılı günler, sayılı zaman geldi. Ter idmanını yapacağız. Ter idmanından sonra maç kadrosuyla alakalı değerlendirmelerimizi, sol bek nasıl olur? Dün antrenmana katılmayan üç dört tane oyuncu vardı. E, Fontas'ın sakatlı olduğu için Fontas'ı söyledim. Bütün oyuncular bakalım bugün çıkacak mı? Son durumlar neler? Abdullah Avcı takımda nasıl bir oyun formatı çizecek? Bunların hepsini göreceğiz. Çünkü kupa maçımız da yaklaştı. Kupa maçımız da var. Ee, Beşiktaş'ın maçı Fenerbahçe ile önemli. Bakalım burada Fenerbahçe mi kazansa Beşiktaş mı kazansa gerçekten ikilem arasındayım ben de ama ne olursa olsun Fenerbahçe kazanmasın diyorum. Beşiktaş rakibimiz de olsa en kötü berabere kalsınlar. İki tarafta oradan Bizim istediğimiz puan kayıplarıyla ayrılmasında fayda var diye düşünüyorum. En güzel ne şiş yansın ne kebap muhabbeti. Beraberlik Fenerbahçe'yi yıkar. Beşiktaş'ı da e, yaralar arkadaşlar. İnşallah e, şampiyonluk yolunda ve üçüncülük yolunda olarak söylüyorum tabii ki de bunu. Ve e, çok da uzatmayın videomuzu. Elimden geldiğince değerlendirdim. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah videomuzu beğenin. Bu arada Lundstram, Barisic, e, özellikle e, bu iki isim için diyorum. Deniz Draguş'u bir tarafa koyuyorum. Çünkü o gelmesi gereken bir oyuncu. Çok iyi işler yapıyor. Transferlerle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Lazio Benes sizce gelmeli mi gelmemeli mi? Bu dakikaya kadar gelen dostlarım varsa lütfen yorumlarda yazarsanız sevinirim. Beğenmeyi unutmayalım. Takip etmeyen varsa da takip etsin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.